Günaydın. Derse geç kaldım. Hadi bay. Garip bir dersti. Nesrin, dersle ilgili düşüncelerin ne?
O kadar pişmanım ki bu derste ağzımı açıp bir cümle ettim her seferinde yani. Ne zaman söylesem bir dalaşa giriyoruz. Mutsuzum arkadaşlar.
Bütün ders boyunca herkes sırayla azar yedi. Çok enteresan bir ders yaşadık.
Ne diyeyim?
Sabah kahvemizi içmeye gidiyoruz. Derste gerçekten yalnızca azar yedik. O yüzden.
Şey, ya bu vlogları Mahmut Ali hocamız da izleyebilir biliyorsun değil mi?
<laughs> İzlemesin hocam, sevgiler. Bu haftanın toplantısı bitti. Deniz Hanım, ne hissediyorsunuz?
Yani güzel geçti diye düşünüyorum. Çok kötü değildi.
Evet, azar yemedik.
Aynen.
Yani gayet yaptığımız işleri güzel gösterdik. Güzel bir toplantıydı. Tam gaz işlere devam. Merhaba. Arkadaşlar şimdi Deniz Hanım'la yemek yemeye geldik. Bu arada haberiniz olmayan bir şey, ben bir ranch sos bağımlısıyım. Burada artık sipariş verirken ranch sos sayısını söylememe gerek kalmıyor çünkü biliyorlar. O kadar çok söylüyorum. Şimdi keyifli keyifli yemek yiyeceğiz. Bye. Arkadaşlar yaklaşık şu an kaç saattir? Bizim toplantımız 12'de bitti. 5 saattir falan. Yemek yediğimiz arayı saymazsak kod yazıyoruz. Yorgunuz, yorulduk. Deniz Hanım.
Olmuyor.
Sürekli hata alıyoruz, yorulduk. Gerçekten zor. Arkadaşlar sinirimizin bozulduğu devreye geldik artık.
İkinci döndük.
Koda baka baka sinirlerimiz bozuldu. Kodla konuşmaya başladık. 5. Hayır. 5. saat değil, 6.
6. saate devirdik şu an.
saatteyiz. 6.
Yani biz kaçıncı saatteyiz?
saat devirdik. Biz okula geleli, biz 8.30'da geldik okula. Biz 10 saat
12 saat oldu.
10 saat oldu.
10 saattir okuldayız. Arkadaşlar mühendislik okumayı düşünüyorsanız burayı dinleyin. Mental olarak stabil olmanız gerekiyor. Dayanmanız gerekiyor bu tür zorluklara.
Duygusal zekaya sahipseniz ekstra olarak asla tavsiye etmiyoruz. Dost tavsiyesi.
Bu benim tavsiyem değil ama bunu da bir değerlendirin. Hadi bay. Bugünlük bu kadar dedik.
Evet, sonunda. <laughs>
Yani bir 6,5 saat falan oldu ve en sonunda pilimiz bitti, dağılalım dedik.
Yarın 10.30'da tekrar görüşeceğiz.
Evet, yarın tekrar 10.30'da görüşeceğiz. Toplantımız var.
Buradan diğer bitirme gruplarına selam olsun. P-value'yu bilemiyoruz ama.
Evet, hocamızdan öyle bir laf yemişiz. Biz bugün onu öğrendik. İyi, tamam. Dağılıyoruz. Hadi bay. Arkadaşlar tam şey yapıyorduk. Gidiyordum. Yasemin'le karşılaştım. Yasemin'i hatırlıyorsunuzdur. Saçları ondan daha kısa şu an en son gördüğünüzden.
Evet, aynı.
Ama dedim ki bir yarım saat seninle oturayım. Bir onlar oturup öyle kaçacağım.